Antik Bitinya ile Mysia'nın sınırını oluşturan Samanlı Dağları eteklerinde kurulan Bardızak Amerikan Koleji, Osmanlı döneminde Doğu Marmara bölgesindeki en modern ve donanımlı okuldu. Roma devrinden beri yapımı planlanan İzmit Körfezi'ni bir kanalla Sapanca Gölü üzerinden Sakarya Nehri'ne bağlama düşüncesi Sultan üçüncü Murat döneminde Vezir-i Azam Koca Sinan Paşa tarafından projelendirilmiş ve bu kapsamda bin beş yüz doksan bir yılında Doğu ile Orta Anadolu'dan Ermeni ustalar, Rumlar ve Türk askerlerini kapsayan yaklaşık otuz bin kişilik amele ordusu bu bölgeye nakledilmişti. Kanal projesi çeşitli nedenlerden dolayı sürdürülememiş ve gelenlerden özellikle Ermeniler Anadolu'daki Celali isyanları sebebiyle geri gönderilmeyip Bahçecik, Akmeşe, Aslanbey gibi yerlere yerleştirilmişlerdir.
Ermenice yazılar silinmiş. Bulunduğumuz oda kolejin lojman kısmı olarak kullanılmakta. Bunun alt katı ise ibadethane yani şapel olarak kullanılmakta.
Bardızak, Antik Nikomedia ve Nikaya yol güzergahında olmasından dolayı zamanla önemli bir ticaret merkezi haline gelmiş, İzmit sancağına bağlı bir bucak olan Bardızak, nahiye müdürleri, karakol komutanları ve dini misyon şefleri ile yönetilmiş, manastırlar, kiliseler ve ipek böceği fabrikalarına sahip olmuş, günün her saatinde Landon adlı yaylı arabalarla Seymen'e, Seymen iskelesinden de İzmit'e muhtelif deniz vasıtalarıyla geliş gidiş gibi imkanlara kavuşmuştu. Bu sebeple bu bölge Amerikalıların ilgisini çekmişti. American Board of Commissioners for Foreign Missions adlı Protestan misyoner örgütü, burada büyük çoğunluğu Gregorian yani Ermeni ulusal mezhebinden olan Bardızaklı Ermeniler için bin sekiz yüz elli altıda bir Protestan kilisesi açmışlardı.
Bardızak Amerikan Koleji'nin şapel bölümü. Burada çeşitli ayinler ve dini ibadetler yapılmaktaydı o zamanlar.
Misyoner heyeti tarafından buraya tayin edilen Parsons, bin sekiz yüz altmışlarda Bardızak'a varır varmaz iyi eğitime susamış insanlar arasından eğitim yoluyla Protestanlığı yaymak amacıyla yatılı bir kız koleji için kolları sıvamıştır.
İşte bu görmüş olduğunuz alanda beş tane farklı okul binası vardı. Bunlar meslek okulları, yatakhaneler, yurt binaları, kreş, yetimhane, matbaa gibi birçok farklı beş tane ayrı binada eğitim verilmekteydi burada.
Bu sıralarda komşu Armaş, ruhani bir merkez olarak Gregorian Ermeni kültürüyle gelişimini biraz da Bardızak'la rekabet halinde sürdürüyordu. bin sekiz yüz yetmiş ikide her iki beldede iki ayrı yüksekokul açıldı. İlki Armaş'ta açılan Gregorian yatılı erkek okuluydu. Peşinden Rahip Parsons'ın Bardızak'taki Havrelek ailesinden kiraladığı evde Amerikan yatılı kız okulu açıldı.
Yaptırılıyor ve faaliyete geçiyor. Tabii ki burada altmış dönüm üzerine kurulu bir kampüs şeklinde bir eğitim kampüsünden bahsediyoruz. Fakat şu anda arkamda gördüğümüz sadece günümüzde ayakta kalan sadece lojman, şapel ve sarnıç kısmı şu anda günümüzde ayakta. Fakat beş tane ayrı binadan oluşmaktaydı o zamanlar ilk yapıldığında bu yapı. E, bu beş yapı içerisinde meslek atölyeleri vardı, meslek liseleri vardı, bakım evi, kreş vardı, matbaa vardı. Birçok e, kütüphaneler vardı burada. Fakat günümüzde sadece ayakta kalan tek yapı işte şu gördüğünüz yapı bu var. Manastır gibiydi. Bir e, eğitim kampüsüydü burası. Hem dini eğitim veriliyordu burada, hem gündelik hayata dair pratik bilgiler, aritmetikten tutun da coğrafyaya, beden eğitimi, spor etkinlikleri, daha sonra cebir, kimya gibi birçok konularda burada eğitim verilmekteydi. Ayrıca yabancı dil, İngilizce, Fransızca eğitimi de verilmekteydi. Zamanla burasının nüfusu artmaya başlamış. Özellikle diğer ülkelerden gelen, özellikle İran'dan kaçan Ermeniler de buraya yerleşmeye başlamışlar. Ve Osmanlı Devleti de on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllarda buraya e, imtiyaz fermanları yayınlamış. Ve bu bölge bu sayede bir ticaret merkezi haline gelmiş. Tabii ki ilerleyen süreçlerde burada e, bin dokuz yüz on beşe kadar eğitim faaliyetlerini sürdürmüş bu okul. Ondan sonra Birinci Dünya Savaşı patlak vermiş ve zorunlu göç, tehcir diyoruz buna. Ee, Suriye'nin Deir Zor bölgesine buradaki Ermeniler gönderilmiş. Bu okul ne yazıktır ki bin dokuz yüz on beşli yıllardan önce Birinci Dünya Savaşı'nda birçok Ermeni çeteye de, komiteciye de yataklık yapıyor. Yani bu tabii ki burada Yunanlar ve İngilizlerin gençleri, genç Ermenileri kışkırtmasıyla, yaşlılar bu durumu çok kabul etmek istemiyorlar. Fakat genç Ermeniler özellikle İngi-, tabii, tabii İngilizler tarafından kışkırtılıyor. Buradaki Türk Müslüman halkına saldırılarda bulunuyorlar. Tabii ki bu Osmanlı Devleti de ne yapıyor? Bu tehcir sürecine başlıyor bu dönemde bin dokuz yüz on beşte. Tabii ki bu bina bin dokuz yüz on beşte e, kapatıldıktan beri kullanılmadığından dolayı şu anda atıl durumda. E, fakat yine de yıllara rağmen yine de ayakta durmaya direniyor. E, özel mülk olduğu için de buraya ilgili resmi herhangi bir şey yapılamıyor.
Bardizak'taki okul, Armaş'takinin aksine daha modern ve daha hayata yöneliktir. Bahçecik'teki Ermeni kız çocuklarına okuma yazma, aritmetik ve gündelik yaşama ait pratik bilgiler öğretmeyi amaçlayan bu okul, Laura Fernham adlı bir genç öğretmenin öğretim kadrosuna katılmasıyla birlikte İngilizce, Ermenice, matematik, coğrafya, genel tarih, müzik, beden eğitimi gibi dersler de verilmeye başlanmıştır. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında okul tam teşekküllü bir kampüs haline gelmiştir.
bin dokuz yüz on beş yılındaki tehcir sonrasında İstanbul'a taşınan okul, Üsküdar Amerikan Kız Lisesi olarak eğitime devam etmiştir. Cumhuriyet döneminde bir dönem mermer atölyesi, uzun bir süre tavuk çiftliği, ardından mantar üretim yeri olarak kullanıldığı bilinen yapı günümüzde kullanılmamaktadır.